Almanya'da yaşayan Bartınlılar Derneği'nin düzenlediği geceye katılmak üzere Essen'e giden Bartın Valisi İsa Küçük, vatandaşların sorunlarını dinledi.
Almanya'daki Bartınlılar Derneği'nin davetlisi olarak Essen'e gelen Bartın Valisi İsa Küçük, hemşerilerinin sorunlarını dinledi.
Çok bir zaman alacak. Ama böyle bu yönde de bir ilamız. Bartın'a ilaç almaya gitmiyor. Köyündeki eczaneden alıyor. Yani Türkiye artık bu noktada çok önemli mesafe kat etti.
Bölge milletvekilleriyle Kumluca, Amasra, Ulus, Kurucaşile Belediye Başkanlarının da katıldığı toplantı dernek lokalinde gerçekleştirildi. Toplantı öncesi Vali Küçük, Bartınlılar Dernek binasının açılışını yaptı.
İçeri gezelim değil mi?
Memleketlerinin vekillerini ve valisini karşılarında gören Bartınlılar hem Almanya'da hem de tatile geldiklerinde Bartın'da yaşadıkları sorunları anlattılar.
Çok mağdurlar. Burada belki bunu dile getirecek arkadaşlar da vardır ama gerçekten çok mağdur insanlarımız var burada.
Vatandaşların sorunlarını büyük bir dikkatle dinleyip not alan Bartın Valisi İsa Küçük, Almanya'da yaşayan Bartınlıların sorunlarını çözmek için en kısa sürede çalışmalara başlatacaklarının sözünü verdi.
İşte orada devreye vekil giriyor veya işte tanıdığınız bir eşiniz, dostunuz giriyor. Hastamız var, orada bir yatak.
Emekli. Burada yaşayan vatandaş Türkiye'den de emekli. Bu sefer iki tane maaş birden almış oluyor Türkiye'de.
Bir süreç var. Kamulaştırma belki çok bir zaman alacak.
Toplantıda söz alan Albarder Başkanı Ahmet Gökgöz, yeni açılan ek dernek binasında farklı dallarda eğitim vereceklerini ve bu eğitimlerden özellikle kadın üyelerin ve gençlerin yararlanabileceğini duyurdu.
Ama böyle bu yönde
Hollanda'da düzenlenen Mevlana'nın 800. doğum yılı kutlamaları.